Fuarı gayet verimli bulduk, gayet e, güzel bulduk. E, öncelikle bir kalabalık var, bir coşku var e, ve insanların ilgisi var. Bu bizim için çok önemli.
E, ihracat anlamında fuarlar bizim için çok önemli. E, yeni pazarlar, e, yeni müşterilerle tanışmak anlamında bir köprü. O yüzden Türkiye'mizin ihracatına ciddi anlamda katkı vereceğine inanıyorum.
Katılan firmalara, görüştüğüm firmalar çok memnun. Bunu biz firmalar olarak, Türk firmaları olarak destekleyip ileriye taşımamız gerektiğini düşünüyorum. Burada emeği geçen bütün yetkililere gerçekten bunun için çok minnettarız. Teşekkür ediyorum.